Arkadaşlar merhabalar. Bugün size robot süpürgemizin nasıl temizleneceğini, sensörlerinin, filtrelerinin, iç aksamının nasıl temizleneceği ile ilgili detaylı olarak bilgi vereceğim. Elimize gereken tek şey bir normal süpürge, süpürge başlığı, aynı zamanda iki tane gördüğünüz gibi kulak çubuğu, bir tarafları yaş olacak, bir tarafları kuru olacak. Hemen başlayalım. Göstermeye başlayayım hemen. Arkadaşlar gördüğünüz üzere sensörlerle ilgili şu kısımlarda sensörleri mevcut. Hemen bulalım. Şu bir, gördüğünüz gibi bu sensörü şimdi yaş kısmıyla sonra ikinci sensör kısmını temizliyoruz. Bu daha iyi bir şekilde görebilmesini sağlayacak sistemin. Kafasının dağınıklığını, sağa sola gitmesini engelleyecek. Temizledikten sonra ardından kuru kısmıyla temizliyoruz. Temizledik. Ardından ikinci kısım geldi. Şu bölüm. Diğer kulak çubuğumuzda da burayı siliyoruz. Evet. Kuru kısmıyla da siliyoruz. Evet. Şimdi filtre kısmımıza gelelim. Arkadaşlar filtremizi gördüğünüz üzere çıkarttık. İçine baktık. Toz haznesini çıkarttıktan sonra bu bölümdeki filtremizi alıyoruz. Evet, filtremiz gördüğünüz gibi kirli. Filtremizi gidermek için Evet arkadaşlar, şimdi bunu süpürelim. Evet arkadaşlar, bu da süpürüldü. Gördüğünüz gibi tertemiz, aynı şekilde ile duruyor. Son olarak bu gördüğünüz parçamızı da çıkartıyoruz. Evet, ardından son olarak bunu temizleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi geriye takma işlemimiz kaldı. Takma işlemini hadi yapalım. Evet arkadaşlar, işlemimiz bu kadar kolay. Cihazımız yeniden temizlenmiş gibi oldu gördüğünüz gibi. Şimdi rahat bir şekilde çalışmaya devam edecektir.